Gaziantep'te Şehit Erol Yanık Anadolu Lisesi. Bu lisede, bu okulda yaşanan bir olayı size anlatmıştım. Takipçilerim hatırlayacaktır. Bu okulda bir öğretmen sınıfın enlerini seçmişti. Sınıfın enlerini. Öyle en başarılı, en çalışkan falan değil. Sınıfın en orospu öğrencisini seçmişti. Sözüm ona. O yavrumuzdan, o kızımızdan ve o öğrencimizden özür diliyorum. Onun ailesinden özür diliyorum. İsmini de zikretmiyoruz zaten. Sınıfın en yavşağını seçmişti öğrenciler arasında. Ben söylemiyorum. Bunu seçimle diğer öğrencilere sorarak, kendisi de bir kanaat geliştirerek sınıfın en pezevengini seçmişti. Bir pavyon açarsanız buradan kimi düşürürsünüz diye öğrencilere sormuştu. Biz de çıktık, yayın yaptık. Dedik ki bu öğretmene bir yaptırım uygulayacak mısınız? Bu konuyla alakalı bir soruşturma başlatacak mısınız? Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürü Erdal Kılınç, Kılıcı Keskin Müdür, bu konuya ne diyorsunuz dedik. Bize cevap vermedi ama biz konuyu takip ediyoruz. Şimdi bu konuda neler yapıldı bunu anlatacağım sizlere.